Etsy platformunda yeni ürünler eklerken, algoritmanın veri toplama süresi altmış ile doksan gün arasında değişmektedir. Bu süre zarfında ürünlerinizi öne çıkarmak adına stratejik planlamalar yapmak önem arz etmektedir. Daha az bilinen ürünlere odaklanmak, pazar içerisinde karşılaşacağınız rekabeti azaltmanıza yardımcı olur. Bu durum, işletmenizin sürdürülebilir bir şekilde büyümesine büyük katkılar sağlayabilir. Yeni bir dükkan açmayı düşünüyorsanız, düşük rekabetli nişleri keşfetmek, işinizi başlatmak için mükemmel bir strateji olarak öne çıkmaktadır. Böyle bir yaklaşım, başarı şansınızı önemli ölçüde artırır. Özellikle E A B çantaları, M I E pin koleksiyoncuları için etkili bir sergileme yöntemi sunmaktadır. Bu çantaların Etsy'deki fiyat aralığı altmış beş ile seksen dolar arasında değişiklik göstermektedir. Yosun halıları, son yıllarda artan popülaritesiyle birlikte, düşük rekabet ve yüksek talep ile dikkat çekmektedir. Bu ürün, doğa temalı bir niş oluşturmak için mükemmel bir fırsat sunar. Mantar motifleri, Etsy'de ilgi gören bir diğer trenddir. Bu motiflerin aylık arama hacmi bir virgül yedi yüz seksen yedi olarak belirlenmiş olup, rekabet düzeyi oldukça düşüktür. Mantar motifli lambalar, ev dekorasyonu kategorisinde yüksek bir arama hacmine sahiptir. Rekabetin düşük olması, bu ürün segmentinde karlı iş fırsatları sunmaktadır. Küçük evcil hayvanlar için tasarlanan kafes astarları, pazarda düşük rekabet ve yüksek arama hacmiyle dikkat çekmektedir. Evcil hayvan endüstrisine yönelmek isteyenler için bu ürün iyi bir seçenek oluşturabilir. Kediler için sunulan duvar rafları, artan talebi karşılamak adına yeterli ürün çeşidine sahip değildir. Ahşap işçiliği ile ilgilenen girişimciler için bu durum, karlı bir niş alanı oluşturma fırsatı sunar. Sevimli ilaç düzenleyicileri, beş yüz on dört aylık arama hacmi ile düşük rekabet sunan bir alan olarak dikkat çekmektedir. Bu durum, el yapımı ürünler geliştiren üreticiler için cazip bir niş olanağı sağlamaktadır. Reçineli tuş kapakları ise uzun yıllardır yüksek arama hacmine sahip olup, bu alanda rekabet oldukça düşüktür. Bu durum, yeni girişimciler için önemli fırsatlar sunmaktadır. P C oyunlarının popülaritesi arttıkça, reçineli tuş kapakları sektörü de sürekli bir büyüme göstermektedir. Bu, girişimcilerin hedeflerine ulaşabileceği dinamik bir pazar oluşturmaktadır. Neuromarketing, tüketici kararlarını anlamak ve incelemek için kritik bir araçtır. Bu metodoloji, markaların tüketici tercihleri üzerindeki etkisini keşfetmeye yardımcı olmaktadır. Öğrencilerime sağladığım Ekran Pro aboneliği, işlerini büyütmelerine yardımcı olabilecek oldukça değerli bir kaynaktır. Bu hizmet, pazarlama verilerini derinlemesine analiz etmelerine olanak tanır. Son olarak, Valentine's Day için erken hazırlık yapmak, satışları artırmak adına kritik bir adım olarak değerlendirilmektedir. Özellikle hediye edilebilir ürünler satan girişimciler için bu dönem kazanç fırsatları sunmaktadır.